Kutladı. 20. yılı parasız, pulsuz, aidatsız ama dostlarımızın sevgisiyle bugüne geldik. Bugüne geldik katkı sunanlarla birlikte. Bugün Cumhuriyetimizin 89. yılında 89 Vosvos'la Yeni Mahalle Belediyesi'ndeyiz. Onlarla birlikte Yeni Mahalle Belediyesi'nde coşkuyu paylaşacağız. Bu coşkumuza ortak olan herkese sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Ve bize her daim kapısını açan, yüzünü aydınlığa dönmüş bir belediyeyle birlikte yan yana olmuş olmaktan gurur duyuyoruz, onur duyuyoruz. Bugün onun anısına sevgili başkanım kabul ederlerse bir plaketi sunmak istiyoruz. Alkışlarımız hepimiz için, katkı sunanlar için olsun.
Çok değerli hemşerilerim, Volkswagen Fun Kulübü'nün değerli üyeleri, değerli hemşerilerim, hanımefendiler, beyefendiler, bugün Cumhuriyetimizin 89. yılını kutluyoruz. Gönül isterdi ki herkes istediği şekilde Cumhuriyetine sahip çıksın, istediği şekilde kutlasın. Ne yazık ki sabahtan beri Ulus Meydanı'nda yapılan yanlışlıkları bu ülkemin bir dahaki Cumhuriyet kutlamalarında görmemek istiyorum. Çünkü Cumhuriyet hepimizindir. Cumhuriyet kimsesizlerin kimsesidir. Cumhuriyet, demokratik, laik cumhuriyet bu ülkenin varlığıdır. Hepimizin varlığıdır. Yaşamımızı ona borçluyuz. Türkiye'nin geldiği nokta ona borçluyuz. Cumhuriyete herkes sahip çıkacak. Cumhuriyet bir kitlenin değil, bir ırkın değil, bir dilin değil, bir mezhebin değil, Türk milletinin cumhuriyetidir. Bizim cumhuriyetimiz herkesin eşit yurttaş hakkını tanıyan cumhuriyettir. Kadınına ilk defa seçme seçilme hakkını veren, ona sosyal yaşamda yerini sağlayan cumhuriyettir. Bizim cumhuriyetimiz kanunlar önünde, yasalar önünde herkese eşit hakları tanıyan, saltanata son verip milletin iradesini millet tayin edecektir diyen cumhuriyetimizdir.
Onu kutlamaya mecburuz. Ona ilkeleriyle savunmaya mecburuz. Onu gelecek kuşaklara taşımaya mecburuz. Ben Yüce Türk ulusunun taşıyacağına yürekten inanıyorum ve sonsuza dek Cumhuriyetimizi yaşatacağız. Bu münasebetle bugün yeni mahallede bize güç veren, etkinliklerimize güç veren Volkswagen Derneği'nin değerli başkanı ve yöneticilerine de bugün katılan 89 Volkswagen sahibi arkadaşlarıma da Yeni Mahalle halkının adına şükranlarımı sunuyor. Herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.